Marmara Denizi'nden görüntülerle devam edeceğiz şimdi çünkü deniz yine kirlilik alarmı veriyor sayın seyirciler. Alglerin çoğalması yüzünden suyun rengi değişti. Bilim insanları tekrar müsilaj uyarısı yaptı. İzmir Körfezi de kirliliğin bir başka göstergesi deniz maruluyla kaplandı.
Görüntüler Marmara'nın Bandırma ve Erdek kıyılarından. Deniz suyunun rengi değişti. Kirlilik yüzeyi kapladı. Sebebi deniz suyu sıcaklığının yükselmesine bağlı olarak alglerin çoğalması ve polenler.
O polenler alg çoğalmasıyla birleşti ve şu anda kıyılarda gördüğümüz bu turuncu rengin ortaya çıkmasının ikinci nedenlerinden birisini oluşturmuş oldu. Denizi kirletiyoruz. Kirlenme aşırı besin birikmesine neden oluyor. Aşırı besin tuzları alglerin çoğalmasına neden oluyor. Alglerin çoğalması da onların üstünden beslenen deniz anası gibi organizmaların çoğalmasına neden oluyor.
Bilim insanları Marmara Denizi için müsilaj uyarısı da yaptı.
Şu anda gördüklerimiz müsilaj değil ama müsilaj tekrar geri dönecek. Denizi kirletmeye devam ettiğimiz sürece, deniz ısınmaya devam ettiği sürece müsilaj tekrar geri gelecek. Böyle renklenmeler görmek istemiyorsak, deniz analarının bu oranda aşırı çoğalmasını istemiyorsak denizle kurduğumuz yanlış ilişkiyi değiştirmemiz lazım. Denizi kirletmemeliyiz.
İzmir kıyılarında da kirlilik sorunu var.
İzmir Körfezi'nde kirliliğin en önemli belirtilerinden biri de işte bu deniz marulları. Yıl boyu neredeyse yüzeyden hiç kaybolmadılar ve bilim insanlarına göre bu durum ekosistemi ciddi şekilde tehdit ediyor.
Kuş cennetinden kuşlar her sabah kalkardı. Önce Halkapınar'a giderlerdi kahvaltıya. Öğleden sonra buraya gelirlerdi. Ama Halkapınar çok kirlendikten sonra direkt artık buraya gelmeye başladılar. Ve burası son durakları. Burayı da kaybedersek kuş cenneti de büyük ihtimalle kaybedeceğiz. Yani ekosistemi de kaybedeceğiz.
Bilim insanları her yere arıtmalar yapılarak kirliliğe karşı önlem alınması gerektiğini vurguladı.